Ceren ve Ceylan'ın Kardeşlik Macerası. Bir zamanlar, huzurlu bir köyde, sevimli bir kız çocuğu olan Ceren yaşardı. Ceren, etrafındaki herkese bulaşan güler yüzü ve iyi kalbiyle tanınan bir kızdı. Ceren'in en sevdiği şey, en yakın arkadaşı Ceylan ile ormanda maceralara atılmaktı. Birlikte keşifler yaparlardı, hayvanları izlerler, ağaçlara tırmanır ve güzel çiçekler toplarlardı. Ama bu hikayedeki en önemli karakter Ceren'in küçük kardeşiydi. Ceren'in küçük kardeşiyle ilişkisi biraz karmaşıktı. Onunla oynamak yerine ormanda maceralara atılmayı tercih ederdi ve kardeşi onun dikkatini çekmek için sürekli etrafında dolaşırdı. Bu durum, Ceren'in kardeşine karşı sabırsız olmasına neden olurdu ve genellikle ona bağırırdı. Bu Ceren'i düşündürmeye başladı. Acaba kardeşine karşı gerçekten adil miydi? Bir gün, Ceren ve Ceylan yine ormanda gezerlerken, bir problemleri olduğunu fark ettiler. Ceylan konuşmaya başladı, "Ceren, kardeşinle ilişkin konusunda seni biraz endişeli görüyorum. Sürekli ona bağırıyorsun ve onunla vakit geçirmeyi reddediyorsun. Ama o seni çok seviyor. Belki de onunla daha fazla vakit geçirmelisin." Ceren, Ceylan'ın sözlerini düşündü ve başını salladı. "Evet, belki haklısın Ceylan. Ama bazen kardeşimle uğraşmak zor olabiliyor." Ceylan gülümsedi ve Ceren'in elini tuttu. "Tabii ki, kardeşlerle zaman zaman anlaşmazlık yaşanabilir. Ama unutma, kardeşler aynı zamanda en iyi arkadaşlar olabilirler. Onlarla sevgi ve anlayışla yaklaştığın zaman, onlar da sana aynı şekilde davranacaktır." Ceren bunları duyduğunda, içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Evet, kardeşi bazen sinir bozucu olabilirdi ama onun da kardeşiyle oyun oynamak ve onunla güzel anılar biriktirmek istediğini fark etti. Ertesi gün, Ceren eve döndüğünde, kardeşiyle nasıl daha iyi bir ilişki kurabileceğini düşündü. Onunla daha çok oyun oynamaya, onunla daha çok sohbet etmeye ve ona daha çok yardım etmeye karar verdi. Ceren'in bu yeni tutumu, kardeşi üzerinde büyük bir etki yarattı. Artık Ceren'e daha az sinir bozucu olmaya çalışıyordu ve onunla daha çok vakit geçirmekten keyif alıyordu. Ceren ve kardeşi arasındaki bağ, her geçen gün daha da güçlendi. Ceren'in hikayesi bize, kardeşlerin kıymetini bilmemiz ve onlarla iyi bir ilişki kurmamız gerektiğini öğretir. Çünkü kardeşler, hayatımızın en değerli parçalarından biridir.
Ceren, kardeşine karşı olan tutumunu değiştirdiğinde, hayatında ne kadar önemli bir rol oynadığını anladı. Ve böylece, Ceren ve Ceylan'ın ormanda geçirdikleri her gün, kardeş sevgisi ve anlayışı konusunda bir derste son buldu. Ve tabii ki, Ceren'in kardeşi de bu dersi aldı ve ikisi, birbirlerine daha çok değer vererek, daha güçlü bir kardeşlik bağı kurmayı başardılar. Ve hep birlikte, daha birçok maceraya atıldılar. Çünkü onlar artık sadece arkadaş değil, aynı zamanda en iyi kardeşlerdi.